Siyaset ısınıyor. E, neden ısınmasın? sekiz ay kaldı e, seçimlere. Aslında sandık gelecek ve A K P gidecek mantığının ötesinde de çok ilginç şeyler olmaya başladı. A K P'nin atakları var. A K P'ye karşı ataklar da var. Bu arada A K P içerisinde çok önemli derin çatlaklar da var. Ne olmuştu? E, Mehmet Ali Çelebi hamlesi vardı. Hemen ardından başka bir hamle ortaya çıktı. İYİ Parti'de e, bir kritik hamle oldu ve A K P artık eski diyelim, eski Urfa Milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba üzerinden e, bu kritik hamle oldu. Demek ki Meral Akşener, Sayın Meral Akşener ve e, A K P eski milletvekili bir süredir e, bir program yapmışlar, bir süredir bir planlama yapmışlar. Zaten Fakıbaba'nın da çok uzun süredir A K P'den rahatsızlık duyduğu kulislerde konuşulan meseleydi. Ee, önemli bir şey yaptı aslında Fakıbaba. Çok da alışık olmadığımız bir şey yaptı. Hem e, A K P'den istifa etti hem de e, vekillikten istifa etti. E, ve İYİ Parti'ye katıldığını hemen akabinde söyledi. İ-, İYİ Parti İzmir Milletvekili ve Genel Başkan e, Yardımcısı da e, aynı zamanda Meral Akşener'in danışmanı biliyorsunuz Aytun Çıray. E, Fakıbaba e, istifasını dile getirdikten hemen sonra e, bir paylaşım yaptı ve partimizin iktidar yürüyüşü daha da sağlamlaşıyor minvalinde bir takım ifadeler kullandı. Şimdi bu gelişmeler yaşarken A K P cenahında ilginç şeyler oldu aslında. Buna bakmak gerekiyor. Buralardan meseleyi okumak ve kurcalamak gerekiyor. Bir e, sarsılma olduğu net olarak anlaşıldı. E, nereden anladık bunu? Medyada çok çok konuşuldu bugün. Evet, çok doğru. T R T, Anadolu Ajansı, Milliyet, Yeni Şafak, işte Hürriyet gibi e, havuz medyasına ait A K P yandaşı mecralar bu istifayı görmediler. Daha önemlisi A K P Grup Başkan Vekili Mahir e, Ünal'ın bu ilan yapılırken hala istifa edip etmediğinden emin değiliz ifadeleri ortaya çıktı. Bunları konuştu gerçekten de. Bunlar biraz komik ama A K P'liler bunu sıkça yapıyor. Bu da bu komiklik ve bu şaşkınlık da aslında bir telaşın göstergesi olarak karşımızda duruyor. Şimdi evet, Fakıbaba milletvekilliğinden de istifa etti. Siyaset kurumunda çok ender görülen, uzun süredir hiç olmayan, A K P'lilerin doğasına da asla uymayan bir tavırdı bu. Bunun için de kendisini kutlamak gerekiyor. E, gerekçesi, istifa gerekçesi de Fakıbaba'nın çok fazla şeyi aynı anda anlatıyor. Çünkü ifadeleri burada çok önemli ve çok net. Diyor ki siyasi ve ahlaki anlayışına, e, anlayışıma uygun olmayan e, kişilerle bundan sonra beraber olmayacağım için mutluyum diyor. Yani burada sadece e, kurumsal bir e, karalama, kurumsal bir e, olanları anlatma değil, partinin içerisindeki kişilerden de net olarak rahatsız olduğunu dile getiriyor Fakıbaba. Fakıbaba'nın istifası sonrası e, A K P e, iktidarında şunu da gördük. Dedi ki hani birkaç yönden önemli şeyler anlatan bir istifaydı. Organize işler için anında kollar sıvandı. Yine biz bunu Mahir e, Ünal'ın ifadelerinde gördük. Ne oldu? RTÜK üyesi İlhan Taşçı istifadan hemen sonra e, dedi ki istifa ile birlikte boşalan RTÜK üyeliği de İYİ Parti'ye e, geçiyor dedi. Böyle bir çıkış yaptı Twitter üzerinden. E, oysa A K P Genel Merkezi'nde ilginç bir şey oldu. Eşref Fakıbaba'nın istifa dilekçesi kabul edilmedi önce. Fakıbaba daha sonra noter tasdikli bir istifa dilekçesini A K P parti merkezine gönderdi. Şimdi bakalım bu noktada istifayı da zora koşacaklar mı? Hani şöyle bir istifa modeli vardı, yani affını istemek gibi. Ama öyle ilginç şeyler oluyor ki gerçekten A K P siyasetinde istifa etmek isteyeni bile işlerine gelmezse istifa ettirmezler. Böyle bir siyaset. Şimdi bunu da şuradan anlıyoruz. Yine Mahir Ünal'ın ifadelerinden anlıyoruz. İstifa kararı kişisel dedi. Hayır, kişisel değil. Ee, az önce de ifade ettiğimiz gibi tamamen kurumsal, kurum içerisinde neler olduğuna ilişkin ifadeler kullanıyor. E, RTÜK üyeliğiyle de e, ilişkilendirilmesinin doğru olmadığını söyledi Mahir Ünal. E, yani burada da artık gerçekten söylenebilecek bir şey e, yok. E, bunu sadece illegal bir tutum, bunu sadece organize bir e, iş çevirmek, kötülük ya da sınırların dışına çıkmak falan olarak e, anlatmak mümkün değil. Bu artık çirkeflik, bu artık tamamen kanunsuzluk ve A K P kurgusuna göre, A K P kanunlarına göre bir e, Türkiye dizayn etme çabası olarak görülüyor. Şimdi istifa nedenlerine bakalım. İstifa nedenlerine sırayla bakalım. Geçtiğimiz yıl aslında istifa noktasına gelmişti. Ancak ikna edilmişti. Burada önemli bir durum istifaya, e, yani o bardağı taşıran son noktaya yol açan bir durum oldu. O da şuydu: Erdoğan Kürtleri kastederek, hani P K K'ya ithafen söylemişti de aslında ama Kürtleri kastetmişti. P K K'lılar beş on çocuk doğuruyor demesi e, evet gerçekten de bu noktada bardağı taşıran şeylerden biri oldu Fakıbaba için. Bu da medyada çok sık tartışılıyor. E, başka bir konuda e, vardı. İç içe geçmiş bir konu aslında. E, bu ifadeleri nerede kullandı Erdoğan? Bu ifadeleri dün Mehmet Ali Çelebi'ye rozet takarken kullandı. Mehmet Ali Çelebi'nin de aslında A K P için önemine de bir parantez açacağız yine bu başlıkta. Şimdi e, rozet takarken üç çocuk önerisinde bulundu. E, bunu yaparken de kadınlara e, sadece çocuk görevi atfetti ve kadınları bir kere daha Erdoğan aşağılamış oldu. Ama aynı zamanda işte bu e, üç çocuk meselesinde kastettiği P K K değil, Kürtler oldu. Bu ise başka bir aşağılama ama sadece bir aşağılama biçimi ya da metodu değil, aynı zamanda bir asimilasyon göndermesi ve demografi ayarı göndermesiydi. Şimdi yine gelelim Fakıbaba'nın e, o istifasında bardağı taşıran son noktalara. Yine dün grup toplantısında, A K P grup toplantısında çok ilginç bir hadise, hadise yaşandı. Bu e, sadece Fakıbaba açısından da değil, pek çok A K P'li içinde rahatsızlık yarattı ve bir çatlağın olduğunu gösterdi. E, aslında bunu A K P'nin içerisindeki çatlakla beraber başka bir çatlak da demek mümkün. O da ar damarı çatlağı. Bu çok net bir çatlak. Sedat Peker'in ifşalarıyla rüşvet ağındaki rolü ortaya çıkmıştı. Kimdi? Zehra Taşkesenlioğlu dünkü A K P grup toplantısına katıldı. Hani bir süreden sonra ve toplantıya izlemeye gelenler oldu. Onun için e, toplantıya gelenler oldu. E, anlaşılan kendisi bu işleri organize ediyor. Organizasyon konularını biliyor. Erzurum'dan e, o tabandan filan geliyor bu yetenek. Şöyle sloganlar atıldı. Erzurum seninle gurur duyuyor. Şimdi neden gurur duyuyor acaba Erzurum e, Sayın Zehra Taşkesenlioğlu'yla? E, usulsüz kazançtan gurur duyuyor olabilirler. Rüşvetten gurur duyuyor olabilirler. Kamu kaynaklarını göz göre göre çarçur edip çocuklarımızın hesaplarını bile zimmetlerine geçirmelerinden gurur duyuyor olabilirler. Bunun üzerine de inanç sömürüleri yapmalarından gurur duyuyor olabilirler. E, dünyada acaba bu özelliklerle gurur duyan iktidar partisi üyeleri var mıdır? Bunu da düşünmeden edemiyoruz. Çok ilginç gerçekten de. Fakıbaba'nın istifasında çok uzun zamandır biz Urfa ile ilgili haberler yapıyoruz. Özellikle Akçakale Belediyesi ile ilgili haberler yapıyoruz. Ee, özellikle işte o, o aileye Suruç'ta e, yaşanan bir seçim öncesi katliamdan sonra Şenyaşar ailesine yapılan baskılar konusunda haberler yapıyoruz. E, ve bu, e, özellikle milletvekillerine uzanan suçların da ortaya çıkması için e, bu haberleri gerçekleştiriyoruz. Urfa'da belediyelerde başlayan ve milletvekillerine uzanan yolsuzlukların ayyuka çıkması da Fakıbaba'yı bize kalırsa rahatsız eden etkenlerden biriydi ya da bu etkenler arasında olabilir. Şimdi Evet, Erdoğan birkaç gün önce önemli bir hamle yapmıştı. Bu hamlenin de kim ne derse desin bir karşılığı var. O hamle neydi? Geleceğin Genelkurmay Başkanı olarak e, Mehmet Ali Çelebi gösteriliyordu. E, A K P'ye katıldı. Halkın sevgisini kazanmış bir teğmen de aslında kariyerini A K P'nin bitli bir piyadesi olarak e, bitirdi. Yani öyle Genelkurmay Başkanı falan değil, bitli bir piyade olarak en azından bir taraf konusundan noktaladı. Şimdi neden kritik bir hamleydi? Buraya bakmak lazım ve karşılığına da Fakıbaba'yı koymak lazım. Kim ne derse desin e, Çelebi'nin Alevilerin bir bölümünde ve genç subaylar üzerinde bir karşılığı ve bir ağırlığının olduğunu düşünüyoruz. Erdoğan oyunu yine güvenlik üzerinden kuruyor ve güvenlik üzerinden kurarken de bu figürlere ihtiyaç duyuyor. Çünkü bu figürler üzerinden bu kolpacık, kolpa e, meselelerini gündeme getirebiliyor. Çelebi de e, işte dünkü toplantıda bütün Türkiye'yi ve Türkiye siyasetini iki meseleye indirgedi. Çok ilginç gerçekten de FETÖ ve P K K karşısında alınması gereken tedbirler dedi. E, Türkiye'nin içinde bulunduğu tehlikeler dedi. Aslında buna baktığımızda altı bomboş. Yani Türkiye kim işgal edecek? E, Türkiye kim saldıracak? Hani e, aslında terör eylemlerinin ne kadarı A K P'nin tekelinde, bunlara bakmak lazım. E, fakat e, bu nedenlerden ötürü, yani Çelebi'nin A K P içerisindeki karşılığı meselesinden ötürü ben e, Çelebi meselesinin eksik tartışıldığını, Çelebi üzerinden tartışıldığını düşünüyorum. E, bunu A K P açısından bunun önemini, Mehmet Ali Çelebi'ye verilen değerin anlamını tartışmak gerekir. Daha uygun olur bunun üzerinden gitmek. Neden? Bir kere daha hatırlatalım. Dediğimiz gibi Aleviler üzerinde, genç subaylar üzerinde, işte Atatürkçülerin de belki bir bölümü üzerinde ağırlığı ve bağları var Mehmet Ali Çelebi'nin. Yani A K P iktidarı bir taban üzerinden oy devşirmeye çalışıyor Erdoğan'ın o sokağa siyaseti bilen tarzı nedeniyle. Ee, ama ilginç bir şey oldu. Yani bu önemli bir hamleydi, kritik bir hamleydi. E, bugünkü Fakıbaba e, istifası bu hamleyi e, boşa düşürdü biraz. E, ve kendiliğinden dengeledi. Çünkü e, neden böyle oldu? Bunu anlatmak istiyorum. Birkaç e, olay üzerinden anlatmak istiyorum ve A K P'de bir takım milletvekilleri üzerinden bunu anlatmak istiyorum. A K P'de bir süredir derine itilen gerçekler, endişeler, kaygılar ve hesaplar bir kez daha bu istifayla gün yüzüne çıktı. Bakın nasıl oldu. Ee, o derinleşen çatlaklar belirginleşti, korkular geri geldi. Ee, bir de üstüne istifalar sürecek deniyor. Bunu biraz açabilmek için evet içeriden bilgiler vermek lazım. Hani gönderme yapmıştım, dedim ki yani biz somut olaylardan e, bilgilerimizi veririz. Böyle hani çok fazla analiz falan gibi şeylere e, Bizim tarzımız icabıyla girmeyiz. Evet, bu e, somut bilgileri vermek lazım. E, durum buralardan değerlendirmek lazım. A K P'de birkaç çeşit milletvekili var şimdi. Fakıbaba gibi olanlar var. Nasıl bu milletvekilleri? Bunlar e, değerlerine gerçekten saygı duyuyorlar ve A K P'nin ilk dönemine, hani o erdemler, e, ak hareketler, e, ak hareket dedikleri dönemi özleyen kişiler. A K P yolsuzlukları, usulsüzlükleri ve adaletsizliklerinden çok yorulan milletvekilleri bunlar. E, bir biçimde ya siyaseti bırakmak istiyorlar ya da başka partilere gitme eğilimi gösteriyorlar. İşte Fakıbaba gibi bir milletvekilleri bu sınıfa, bu kategoriye giren milletvekillerinden. İkinci sırada az önce yine zikrettiğim, az önce yine kulaklarını çınlattığım Zehra Taşkesenlioğlu gibi e, milletvekilleri var. Ya da Samsun milletvekili Çiğdem Karaaslan gibi milletvekilleri var. İşte bu e, kamunun mallarını çocuğum, çocuklarımızın geleceğini çalan milletvekilleri kapsamında. E, bunlar da ilginç bir kaygı var. Yani bunların ne yaptıklarını biliyoruz. O kaygıdan bahsetmek gerekiyor. Bu kaygı şu: bir de aday gösterilmezsek sonumuz ne olur kaygısı yaşıyorlar. O yüzden de bunların gözleri dışarıda, yurt dışına çok sık yatırım yapıyorlar. Bunlar ilk fırsatta ya satacaklar ya kaçacaklar listesinde olan A K P milletvekilleri. Şimdi bir başka sınıf daha var. Daha böyle dozu artan bir sınıf var. Onu da hemen anlayacaksınız. Burada da bir bilgi geliyor. E, ailecek suça karışmış olan e, milletvekilleri bunlar. Kim bunlar? Elazığ milletvekili Tolga Ağar gibi olanlar. E, Tolga Ağar'ın hani e, sadece e, o e, babasından gelen kriminal durumu yok. Üstüne koyduğu, üstüne koyup da bizim anlattığımız çok çarpıcı durumları da var. Hemen bir tanesini söyleyelim. Mesela Yelda e, Kaharman cinayetinde bir genç kadının öldürülmesinde parmağının olduğu şaibesi bugün hala tartışılıyor. A K P tarafından da bu dosyalar kapatılmak isteniyor biliyorsunuz. Şimdi bunlar ama sadece vekil düzeyinde değil. Yani Tolga Ağar gibi e, hani e, vekillik yapan, Elazığ vekilliği ya da çeşitli yerlerde vekillik yapan kişiler gibi değil. Bunlar e, bürokrat kapsamında ve Soylu gibi bakan düzeyinde olan A K P'liler. İşte onları da bu sınıfa koymak lazım. Bunları da şöyle adlandırmak lazım. Aslında ne yapacağını bilmeyenler. Yani e, bir yanıyla e, Erdoğan'a tehlike, saraya tehlike olabilecek milletvekilleri, bir tarafıyla kaçıp gitmek e, isteyebilecek kafa karışıklığına haiz milletvekilleri. Yani bunlar ne yapacaklarını bilmeyen sınıf içerisine giriyor. Ama e, çok endişeli olduklarında bunların söyleyelim. Ve çok fazla A K P içerisinde suçlandıklarını da söyleyelim. Bu konuya da Sedat Peker üzerinden geleceğiz birazdan. Ve pazarlık safhasındalar bunlar.
Yani bunlar pazarlığa açık, her türlü pazarlığı da yapıyorlar. Şimdi